D R nokta Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Mustafa Behram. Çok duymuşsunuzdur, görmüşsünüzdür ya da başınıza gelmiştir. Genital bölgede siğil. Neden oluyor? H P V virüsünden dolayı oluyor. Human papilloma virüsünden dolayı oluyor. Human papilloma virüsün bir sürü çeşidi var. Bir sürü. Bu human papilloma virüslerinden, H P V'lerden bir kısmı rahim ağzı kanseri yapıyor. Bir kısmı genital bölgede siğillere neden oluyor. Bakın, genital bölgede siğillere neden oluyor. Bir kısmı da rahim ağzı kanserine neden oluyor. Ben şimdi genital bölgedeki siğillerden konuşacağım. Genital bölgede eğer siğil olursa çok bulaşıcıdır ve her yere yayılabilir. O yüzden bir tane bile siğiliniz varsa onu hemen tedavisini almak zorundasınız. Bütün, bütün genital bölgeye yayılır. İşler çok uzar. Peki nedir tedavisi? Bunun adam akıllı üç tane tedavisi var. bir. Dondurmak. iki. Yakmak, koterle yakmak. üç. Lazerle yakmak. Bunlar içerisinde kozmetik olarak en sağlıklısı, kozmetik olarak en sağlıklısı lazer ile yakmak. Niye lazer ile yakmak? Lazerle çünkü direkt nokta atışı biz o siğilin üzerine geliyoruz ve sadece oraya zarar veriyor. Ama koterde ama dondurmada çevre dokulara daha fazla zarar verdiği için daha fazla kozmetik açıdan zarar olabiliyor. O yüzden toparlıyorum. Genital bölgede siğiliniz varsa bugünü yarına bırakmayın. Hemen tedavisini olun. İlaçlar da var. İlaçlar da oraya kremler de sürünüyor ama çok aman aman bir işe yaramıyor. Çok bir işe yaramıyor. O yüzden aklınızda bulunsun. Genital bölgedeki siğili mümkünse lazerle beraber yaktırın. Bu arada bu erkekler için de geçerli. Çünkü erkeklerde de çok oluyor. Erkekler için de kadınlar için de aynısı yakma işlemi geçerli. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.